Öztürk Can kimdir? Ne kadar zamandır sektördesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
1975 Malatya doğumluyum. 88 yılında bu mesleğe başladım.
Çırak olarak başladım.
Çırak olarak başladım. Yine bu dükkanda çıraklığa başladım o zaman. Yaklaşık 35 yıldır sektöre devam ediyoruz. İmalathaneden geliyoruz. Kendi ürünlerimizi sürekli kendimiz yaparız. Dışarıdan herhangi bir şey almayız. İşte tatlıdır, dondurmadır, burma kadayıftır, hepsini kendimiz yapıyoruz.
Çok fazla ürün var burada. Neler var?
Tatlı adına, daha doğrusu unla alakalı her şey var bizde.
Kaç çeşit tatlı vardır mesela Öztürk Bey?
Yani şu an hali hazırda tezgahta 50 çeşitin üzerinde vardır şu anda.
Poğaça çeşitleri.
Tabii yani bu sadece tatlı. Poğaça çeşitleri olsun, börek çeşitleri, pasta çeşitleri, adet pastalar, yani tezgah üstü dediğimiz kuru pastalar, spesiyallar, yani her türlü ürün üretilmekte burada.
Oturma salonu bulunmakta. Dileyen masaya da sipariş verebiliyor ya da paket olarak da alıp buradan çıkabiliyor.
Evet, o şekilde yapıyoruz zaten. Bizim şimdi buranın haricinde künefe katmer üzerine kafelerimiz var. Künefe katmer onunla kendimiz yapıyoruz. Burma kadayıf konusunda iyiyiz. Malatya'da 4 şube sadece burma kadayıf üzerine çalışıyor şu anda. İyiyiz yani, Malatya'da artık belli bir marka olduğumuzu düşünüyoruz.
Hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Hangi kriter sizin için önemli?
Vallahi aslında benim imalathanem halka açık. Yani özellikle pasta siparişi verenler gidip imalathanenin olduğu şubede, imalathanede bilhassa müşteri kendisi girip pastasını alabiliyor. Ondan dolayı baklava imalatım yine halka açık. Yani hiçbir şekilde bir merdiven altı veya da bir şey değil. Son sistem makineler kullanırız. Yani baklava açma, kesme, yağlama, her şeyde makine kullanırız. Yani biliyorsunuz teknoloji geliştiği için ben de şimdi nerede baksan 30 küsur yıldır ustayım ama o makineden dahi bir hamur açamıyorum.
Doğru. Evet.
Yani artık teknoloji bizim biraz da önümüze gidiyor.
Evet.
Biraz daha hijyen oluyor. Teknoloji, yani makineler biraz daha hijyen iş yapıyor. O yönden yani iyiyiz yani şu anda. Tatlı adına olan bütün her şey, şeker hariç her şey Antep'ten gelir.
Evet.
Bir tereyağımız Urfa'dan gelir. Ama fıstık olsun, un olsun, nişasta olsun, tatlıya giren bütün ürünler, ceviz olsun, hepsi Antep'te geliyorlar.
Evet. Neden özellikle insanlar unlu mamuller ya da tatlı tüketmek istediğinde sizi tercih etmeli?
Ya dediğim gibi yani malzemenin şey önemli, kalitesi önemli.
Sizin ustalığınız zaten tartışılmaz. Yıllardır bu işin içindesiniz.
Ya ustalık zaten ben halen imalattayım.
Evet.
Yani mesela bu saate kadar her gün imalathanede çalışırım. İşte öğlen saatlerinde gelirim genelde dükkana. İşimin başında olduğum için yani biraz daha dikkat ediyoruz. Her şeyin düzenli olması için, herhangi bir sıkıntı olmaması için. Mesela şu kadayıf tekrar mesela fıstığını dün baktım biraz farklı az olmuştu diye. Tekrar imalathaneye girdim, tekrar yaptım, tekrar gösterdim. Yani hiçbir şeyi kısmadan en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Vermiş olduğunuz hizmetin, satmış olduğunuz ürünlerin her zaman arkasındasınız.
Tabii tabii yani arkasında olmak zorundayız. Bu iş devamlı bir iş yani geçici bir iş yapmıyoruz.
Her zaman en iyisini yapmak zorundayız. Şimdi Malatya'da birçok tatlı firmalar var, güzel tatlı yapanlar da var ama biz sürekli numuneler alırız. Onlardan da numune, onlar da bizden alırlar. Yani kıyaslama yaparız. Özellikle Antep'ten çok getiririz tatlı. Hani kıyaslama amacıyla.
Evet.
Ya biz de iyi bir yerde olduğumuzu düşünüyoruz yani.
Evet. Peki hedefiniz nedir bu sektörle alakalı? Şubeleşmek gibi düşünceniz var mı?
Ya zaten bizim şubeleşme şöyle, 15 şubemiz var zaten Malatya'da. Biliyorsunuz 5 tanesi depremde gitti. Şu an 10 şubeyle devam ediyoruz.
Geçmiş olsun.
Franchise'liklerimiz var. İstanbul'da olsun, Sivas'ta, birkaç şehirde franchise'liklerimiz var işte. Onlarla devam ediyoruz şu anda.
Evet.
Yaklaşık yine 15-20 şubeyi bulduk franchise ile beraber.
Evet. Son sözlerinizi alabilir miyiz kısaca?
Malatya halkına şunu söylemek istiyorum. Piyasada son zamanlarda çok ucuz tatlılar var. Mesela 100 liraya kadar tatlı satılıyor. Şimdi bir malın fiyatına bakmak bazı hileleri kabul etmek demektir.
Evet.
Yani insanlar orada bir şeker ihtiyacını gideriyor ama onun hilesini düşünmüyorlar.
Evet, glikoz kullanıyorlar, farklı şuruplar kullanılıyor.
Ya bir şey diyemem onlara ama tabii ki hilesi olmayan bir şey ucuz olmaz. Kullandığı yağın toksit oranı, azotla sıkıştırılmış yağlar kullanıyorlar. Anlatamayacağım kadar çok hile var. Onun için de diyorum yani 100 liraya bir kilo alacağına 100 liraya 250 gram al, daha kârdasın. Yani çünkü en azından 250 gram da olsa şeker ihtiyacını gideriyorsun ama düzgün bir şey yiyorsun. Yani onu ben o açıdan söylemek isterim. Yani bir ürünün fiyatı biraz fazla olabilir ama onda kendine göre kalitesi var.
Kesinlikle haklısınız. Çok teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz Öztürk Bey.
Teşekkür ederim, sağ olun.